Evet, şimdi yerel maksimum ve minimum noktaları neymiş bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bize bir fonksiyon grafiği veriliyor. Bakın burada fonksiyon grafiğinin bazı noktaları verilmiş. Diyoruz ki eğer fonksiyonumuz azalanken artanlığa geçiyorsa bu nokta arkadaşlar, yani azalandan artana geçtiği nokta yerel minimum noktasıdır. O zaman A F A noktası, yani bunun fonksiyondaki görüntüsü F A olduğu için A F A noktası yerel minimumdur. Aynı şekilde bakın azalandan artana geçtiği diğer bir nokta C F C noktası. Fonksiyonda aldığı değer F C olacağı için bu şekilde gösteriyoruz. Yine bu da yerel minimum noktasıdır. Ama arkadaşlar bunlarla beraber artanlıktan azalana geçiyorsa, bakın artanlıktan azalana geçtiği şu nokta ise, yani B F B noktası ise yerel maksimum noktası olacak diyoruz arkadaşlar. Burada da şunun hatırlatmasını yapıyor. Koordinat sisteminde önce apsis sonra ordinat yazılır diyor. Hemen ilk örneğimize bakalım. Grafiği verilen f fonksiyonun yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar artanlıktan azalanlığa geçtiği için burası nedir? Yerel maksimum noktasıdır. Yani bu eksi dörde dört noktası arkadaşlar yerel maksimum noktasıdır. Devam ediyorum. Bununla beraber arkadaşlar bakın artanlıktan azalanlığa geçtiği için bire beş noktası da nedir yine? Yerel maksimum noktasıdır diyeceğiz. Fakat bunlarla beraber azalanlıktan artanlığa geçtiği için eksiye ikiye bir noktası ile azalanlıktan artanlığa geçtiği için arkadaşlar üçe bir noktası ise ne olacak? Yerel minimum noktası olacak diyoruz. Ve geldik diğer örneğimize. Grafiği verilen f fonksiyonun yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını bulunuz demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, azalanlıktan artanlığa geçtiği için bu eksi üçe üç noktası nedir? Yerel minimum noktasıdır. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi bakıyorum. Ee, başka eksi üç üç noktası. Burası yerel minimum noktasıdır dedim. Başka bir yerel minimum noktası yok. Pardon, şurası eksi üçe üç değil, eksi üçe bir. İyi bakalım. Heh, burası yerel minimum noktasıdır. Azalanlıktan artanlığa geçtiği için. Artanlıktan azalana geçtiği nokta varsa bu da e, yerel maksimumdur diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burası artanlıktan azalanlığa geçtiği için eksi üçe üç noktası. Aynı şekilde artanlıktan azalanlığa geçtiği için de arkadaşlar bire dört noktası nedir? Yerel maksimumdur. Yani şurada daha doğrusu artanlıktan azalanlığa geçtiğini göremiyoruz. Fakat burada fonksiyonun bakın alabileceği maksimum değeri aldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu yüzden de eksi üçe üç noktasının yerel maksimum değeri olduğunu söyleyebiliriz.